Merhabalar, yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bu arada bu benim köyüm değil, öylesine <laughs> köye bakıyordum. Böyle güzel bir köyümüz var burada, belediye binası 16. Benim köyüm bu. Bugün neler yapacağız? Bugün klan oyunları ödüllerini toplayacağız. Sizin için 3 gündür bekletiyorum bu arada bu ödülleri. Onun için de başka ne yapacağız? Burada Kurabiye Kaos etkinliğimiz var. Bu artık 30 binde mi bitiyor? Toplam kaçta bitiyor bilmiyorum ama bugün videoda ya da video dışında eşek gibi oynayıp bu etkinliği bitireceğim. Sizlerle beraber de bir kısmını yapacağız. Geriye kalan kurabiyelerimi harcayacağım. Klan oyunları ödüllerini toplayarak başlayabiliriz bence. Önceki videoda bonusum var gibi almıştım, ana hesabım olmadığını unutup. Bu sefer bonusumuz var. Gerçekten bonusumuz var gibi ödüllerimizi toplayabileceğiz. Ama şimdi burada inşaatçı altın ürününü alırız kesinlikle. Şimdi bir baştan başlayalım neler yapacağımızı düşünerekten. Eskiden bu iksire çok değer vermiyordum ama belediye binası yükselttikçe ganimet ihtiyacımız daha fazla oluyor. O yüzden eğitim iksiri hem de videolar için eskiden o kadar videolarda da kullanmadığım iksirdi. Şimdi çok lazım oluyor. O yüzden eğitim iksirini tercih edeceğim. Burada bu iksiri tercih edebilirim çünkü inşaatçı kısmında o saat çalıştırmak bayağı işinize yarıyor. Şey gibi düşünebilirsiniz. Buradaki inşaatçı iksiri gibi düşünebilirsiniz. Burada engel küre alacağım çünkü dekorasyonlarla kafayı bozmuş durumdayım. Onun dışında <clears throat> 6 tane duvar yüzü alırım ben buradan. Altın da alınabilir aslında, biliyor musun? Altınım da şu an az ama altını bir şekilde kazarız aman deyip buradan duvar yüzüğü tercih edeceğim. İnşaatçı üstünde duvar yükseltiyorum bunlarla. Şimdi burada kesinlikle bunu almam lazım. İnşaatçı altın ürünü bir inşaatçı kısmında kahramanlarım diyorum, işçilerim boşta mı diye bakacağım. 6 saat 34 dakikası var abi. Şunu bir kere hızlandır. 6 saat 34 dakika altın madeni bitecek. Altınla duvar yükseltiriz. Sonra en pahalı altınla yapabileceğim yükseltme. 4.1 milyon gizli testte bunu yükseltmek istiyorum. 5.5 milyon zaten. Sadece bu 6.5 saatin bitmesi biraz uzun sürebilir. O zaman klan oyunları ödüllerini sonlara doğru bırakırız. Bu arada bir tane saat kulesini kendim kullandım. Bir tane de iksiri kullanacağım burada. 60 dakikalık bir hızlandırma yaptık. Kaç kat hızlandırıyor bu arada? 10 kat boyunca hızlandırıyor. Bir saat boyunca 10 kat hızlandırdık. Yani 10 saatlik bir hızlandırma yaptık. 6 saat desek buna 10 kat hızlandırıyor ya. Aman hesabını yapamayacağım şimdi. 6'yı 60'ta çarpsak 360 360 dakika, ona bölünce 36 dakika sonra yaklaşık bu bitecek. Evet, 40 dakika falan filan sürecek bunun bitmesi. Oo. Neyse, o zaman en son yaparız. Klan oyunları ödüllerini en son toplarız. O şekilde yaparız. Taşta harcamak istemiyorum. Taşlarım benim için değerli çünkü.
Onları her zaman biriktiriyorum. Şimdi şuradan şu çimlerin gereksiz büyüyenlerini alacağım. Buradan şöyle duvar şeklinde gitmesini istiyorum ben çünkü. Onun dışında şuradakileri de alacağım. Buradakiler de gereksiz. Şu köşedekini artık çıkartabilirim. Yanlış tarafa uzamışsın sen de. Tamamdır. Şuradan tamam, bunları alamıyoruz. Doğru. Şimdi burada da iki tane işçim boşta. Klan savaşı yapalım diyecektim. Klan savaşları sona ermiş. Yetişemedim ya. Of. Şuradan klan savaşı başlatalım. Bugün çok fazla işim vardı. Bir de evde misafir falan filan vardı. O yüzden video geçe kaldı. Öyle bir sıkıntı yaşadım. O yüzden bunlara yetişemedim. Şimdi buradan kendimi alıyorum değil mi? Kendim varım. Yan hesabımı da alayım. Sıfırdan FG35. Alttan iki kişiyi de alacağım ki diğer kişileri de katmış olayım. Katılma şeyi yeşil olan bütün arkadaşları almış olayım. 40'a 40'lık bir klan savaşı açıyorum. Burada klana gelmek isterseniz korkusuz oyuncu yazdığında çıkıyor. BD binası 13 ve üstü sağlam köyü olan arkadaşlar gelebilir. Lig başlamadan gelirseniz sizin için de daha iyi olur diye düşünüyorum. Klan Savaş Ligi'ne katılabilirsiniz. Özellikle BD binası 14 seviyesindeki arkadaşların bilgisi olsun. BD binası 14 ve üstü diyeyim. O zaman normal saldırılar yapalım. Hem bir yandan şu etkinliği kasalım. Tatlı iksir etkinliğini kasalım. Çünkü 2 günden az bir süremiz kaldı. Valkür artı 2 şifacı. Şifacımız var. Bir de buraya Valkür eklememiz lazım. Kaç tane Valkür ekleyeceğim? Buna bir bakacağım. 6 tane Valkür. Tamamdır. Ben ordumu hazırlayıp hemen geliyorum. Videomuza başlayalım o zaman. Videoya bir like atarsan ve halen abone olmadıysan abone olursan çok mutlu olurum diyorum. İlk saldırımla beraber geliyorum hemen. Hadi bakalım. Bu arada saldırıya geçmeden önce şöyle bir şey yapmak istedim. Burada kahramanlar kitabı ve altın ürünümüz var ya. Bunlar da bize fazlalık zaten. Şunları harcayalım. İki tane de işçim boşta. İlk olarak ben kraliyet şampiyonumu 19. seviye 195.000 kare iksire yükseltmek istiyorum. Buradan yükselttikten sonra hemen kitabı kullanacağım ve 19. seviye yükselecek. 200.000 kare iksir 20. seviye sonra yükseltirim. İki tane işçim boşta. Burada iksirim çok fazla olduğu için artık biraz altın madenlerini yükseltiyorum. Farkındaysanız altın madenleri yavaş yavaş max oluyor. Normalde çok daha önceden max oluyor ama ben her zaman etkinlik oldu, bir şeyler oldu. Belediye binasına erken geçtiğim için bir tık madenleri, sondaları vesaireleri çok yükseltemedim. Kare iksirleri fulllemiştim ama iksirle şeyler çoğunlukla duruyordu. Bunları da yavaş yavaş maxlıyorum. Şuradan altın madenini 14. seviye yükseltmeyi bırakacağım. Çok altınım olmadığı için iksiri harcamak amaçlı ve daha fazla altın gelmesi için. Altınla da 6.8 milyona normalde okçu kulesi yükseltmem lazım. Ama ne yazık ki o kadar altınım yok şu an. Ganimet kasmadığımız için. O yüzden bir tane daha şey yükseltebiliriz bence. Ama altın ürünüm var. O yüzden bu altın ürününü kullanalım. Mantıken düşündüğümüzde şimdi.
Bir de kahramanlar kitabımız olacak. O zaman 3 milyonluk altın boşa gidecek biraz ama yapacak bir şey yok. Buradan altın ürünümü kullanıyorum. Keşke altın ürünü kullanacağım daha önce aklıma gelseydi. Bu arada iki tane altın yükseltme yapabilirmişiz. Buradan depolar doldurulsun diyor. Burada 15 milyonluk bir altın kazancım olacak. Bunu basıyorum Okçu Kulesi'ni kullanmak için. Zaten çünkü buradan alacağız ikisini de. O yüzden kullandım. Güzel. Buradan en pahalı altın yükseltmesi olarak Okçu Kulesi olduğu için ve en uzun süredir büyük ihtimal 7 gün diyor. Okçu Kulesi'ne 18. seviye yükseltmeye bırakacağım. Daha bir de bunu bundan sonra 19'a yükseltmemiz gerekecek. Buradan Okçu Kulesi'nde 18. seviye yükseltmeye bırakmış bulunuyorum. Bu sefer gerçekten saldırımla geliyorum. Artık etkinlik ordumuzu son kullanışımız bu hesapta diyebilirim. 2 gün sonra gidiyorlar çünkü artık bu Pekka'mız ve Koç binicimiz bizlerle beraber olmayacak. Aynı şekilde şu değerli büyüğümüzde ismi neymiş bakayım bunun? Buzul böceği sürüsü büyümüzde bizlerle olmayacaklar. Belki sonra tekrardan başka etkinliklerle diyelim. O zaman ilk saldırımla başlayalım hadi bakalım. Hep böyle deyip aradan bir kesiyorum ama çaktırmayın. Ama güzel kara iksirli köy arıyordum ama köyün her şeyi güzel ganimet açısından baktığımızda. Köye direkt saldıracağım. Direkt köy ganimetin gördüğüm gibi videoyu açtım diyebilirim size. İki tane tekli cehennem var burada. Tamam, sıkıntı değil ya. Merkeze girdikten sonra gerisini hallederiz diye düşünmekteyim. 300 veriyor bu arada, gayet güzel. Çevreyi neyle temizlesek? Şuradan tomruk atarı bir attım. Kraliçeyi de buradan bırakacağım şimdi. Arkasından melekleri atalım. 6 Valkür bir şeyi bu arada etkinlikten dolayı aldım. Bilginiz olsun. Şurada onu kır. Ah var ya, onun yüzünden kraliçe dışarı çıktığını emin edebilirim ama kanıtlayamam. Yapacak bir şey yok. Kraliçe ya. Ulan kraliçe. Ne yapacağız şimdi bu saldırıda? Mecburen şöyle bir şey yapacağız. Kraliçeyi yavaştan içeriye sokmaya çalışacağız. Başka şansımız yok. Şöyle şuraya bir tane dondurma. Yani şu koç binicilerle beraber bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama bizim de işimiz zor be. Neyse, süper ejderha orada ne kadar güzel iş yaptı. Ulan bir tane şu yandan yıkmadın duvarları be. Şöyle şuradan valkürleri atıyorum. Kraliçe ne yap ne et o belediye binasını al ya.
Adamsın kraliçe. Daha doğrusu kadınsın. Hadi onu da alın. Çok güzel. Şimdi şuradan Barbar Kralı bırak. Pekkaları bırak. Koruyucuyu bırak. Buradan şampiyonu bırak. Buradan da dondurmayı bırak. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Şuradan öfke. Bu arada geri çağırma büyüm varmış benim aslında da çaktırmayın. Daha yeni görüyorum. Barbar Kral'ın özelliğini bas. Geri çağırmayı boşluğa at. Bunun özelliğini bas. Koruyucunun özelliğini boşluğa bas. Bunun özelliğini at. Bunun özelliğini at. Tamam, güzel. Allah ben aldığım ganimete bakarım. Kraliçe ne kadar satsa da şu koç minisi birliği çok güçlü bu arada. 900'e tatlı iksir geldi. Muazzam bir ganimet. Şöyle ekran görüntüsünü alayım. Eve dön diyelim. Sonraki saldırıyla devam edelim. Hemen aynı orduyu tekrardan basacağım burada. Güzel bir şekilde. Bu arada ne kadar süresi kalmış şuna bir bakayım. 5 saati kalmış. İnşallah hızlı bir şekilde kendisini bitirip videoyu sizlere yetiştireceğim. Güzel. Şimdi buradan ordumu tekrardan bastım. Her şeyim hazırsa isteğimi istiyorum ve sonraki saldırıyla hemen devam ediyorum videoma. Hadi bakalım. Vallahi ben 6800 kare iksiri beğendim. Okeyim bayağı. Şimdi burada 3 tane tekli cehennem kulesi var. Şurada kartal topu var. Aslında şuradan tomruk atar atsak fena verim elde etmeyiz gibi geldi bana. Şuradan kraliçeyi konumlandıracağım. Şuradan melekleri arkasından bırakacağım. Şuradan bir tane valkür, şuradan bir tane valkür. Amacım kraliçeyi içeriye sokmak, etrafta temizlik yapmak şu valkürlerle. Şu koleksiyon deposunu tek atsana ya. Sen nasıl bir hasar veriyorsun ya? Gerçekten insan dışı hasar veriyor şu valkürler. Kraliçe ne yap ne et? Abi girmediğine içeri ya. Of. Kraliçe hep satıyorsun bizi yalnız, haberin olsun da. Allah. Oğlum hava soğuması içimizden geçiyor. Kraliçe alo. Abi nane yedik ya. Kraliçenin satışı derim, başka da bir şey demem. Ya da benim kolsuzluğum da olabilir. Oradan da bakabiliriz işe. Kraliçenin özelliği yok lan, ne yapacağız? 3 tane melek kaldı. 2 tane meleğe düştü hatta. Çok büyük sıkıntıdayız şu an. Çok. Öfke verdim ama yani iki melekle olacak iş mi? İnanın bilmiyorum. Yok, olacak iş değil iki melekle. Aha, düşür belediye binasını. Yok, düşüremeyecek. Gel gel. Şuradan devam et. Belediye binasını başka bir şeyle düşürmek zorundayız. Şuradan şunları yollayacağım. Buradan bunları yollayacağım. Şöyle. Ondan sonra. Aa, o bizim kraliçeymiş. Vallahi rakip kraliçe sandım bizim kraliçeyi. Bizim kraliçe gerçi rakipten gibi oynadı bu maç ama o da ayrı bir konu.
Aa, tekli cehennem yapma be. Bu saldırı bayağı kötü oldu ya. Neyse, en azından yine bütün şeyi kara iksirdir, olsundur, busundur almayı başarmışız. Aslında alacağım her şeyi aldım da kraliçe orada nasıl içeri girmez halen onu düşünmekteyim ben. Burada daha fazla yapabileceğimiz bir şey yok gibi ya. Burada Pekkalarımız falan da ölecektir. Köyde de aslında belediye binası inse çok bir şey kalmamış diye düşünmekteyim. Neyse, 6300 kara iksirle 900 tatlı iksirimi aldım. Benim için önemli olan kısım oydu. O yüzden çok da üzülemiyorum açıkçası. Yapacak bir şey yok. Buradan tekrardan birliklerimi eğitiyorum ve sonraki saldırıyla beraber hemen devam ediyorum. 95.000 kara iksir olmuş bile. Nice. Hadi şu köydeki 5600 kara iksiri alalım. Şu sağ taraftan saldıracağım ya. Bu sefer kraliçe içeri girersin değil mi? Sana güvenebilir miyim kraliçem? Şuradan kraliçe atarak başlıyorum Tomruk Atar'la beraber. Valkürler Allah aşkına hızlı olun. Kraliçeyi kaçırmayın. <clears throat> Tomruk Atar al duvarları bizim için. Tomruk Atar bir tık duvarları geç aldığı için bunlar yaşanıyor, biliyor musunuz? Vallahi billahi o sebepten. Geri gel lan. Vallahi yine de girmezsen içeri. Girme de. Nereye gittin? İskeletler yüzünden mi bu sefer içeri girmedin? Neyse. Hiç sıkıntı yok kraliçe. Hiç sıkıntı yok. Sen içeri girmeden de ben bu köyü işleyeceğim. Kafama koydum. Git etrafta dolaş bakayım sen. Sen zaten bizi sürekli satıyorsun. Tamam sen oralarda gezine dur. Ben şöyle bir şey yapacağım. Ama hava soğuması sen de yani abarttın mı sanki biraz? Hava soğumasını indirelim lütfen. Teşekkürler. Ee, şuradan valkürlerimi yollayacağım. Şuradan bir tane şundan. Güzel. Geriye kalan kısımda bunları buradan yollayacağım. Bunları buradan yollayacağım. Bunları buradan yollayacağım. Koruyucuyu buradan yollayacağım. Şuraya bir tane, şuraya bir tane. Barbar Kral'ın özelliğini basabilir miyiz? Teşekkürler. Buraya bir öfke büyüsü attım. Hallederiz gibi ya. Belediye binası şeyde ya. Köyümüzün. Yükseltmede ya. Hasar da vurmuyor. Sadece bir patlaması fena sıkıntı olacak da onu da en sona bırakacaklar zaten. Evet, patlamadan da kaçmayı başardık. Güzel. Şurada bir tane sadece çoklu cehennem kulesi kaldı. Onu da aldıktan sonra köy dedik gibi duruyor. Şu kraliçeyi işte içeri soksak alamayacağımız köy yok da onu birazcık daha iyi yapmamız gerekiyor diyebilirim. Şu Tomruk Atar duvarları biraz geç çıkınca genelde duvarların dışından dolanmaya başlıyor. O yüzden Tomruk Atar'ı biraz daha önce atmak gerekiyor diye düşünüyorum. Güzel bir şekilde buradan da hem bonusumuzu hem ganimetimizi aldık. Bir saldırı daha yapayım. Bu video biraz şey olacak ama hemen geliyorum. Hadi bakalım, biraz uzun olacak. Arkadaşlar köylerde ganimet yok. Max bunu bulabildim. Şöyle hemen saldıracağım. Tomruk atarımı atıyorum.
Sonra şuradan bir Pekka, şuradan iki Pekka. Kraliçe içeri girmeyeceksin biliyorum. Yapacak hiçbir şey de yok. Onu da biliyorum. Tamam öyle olsun kraliçem. Canın sağ olsun. Bir deneyeceğim ben yine. Yok. Olmuyor arkadaşlar. <laughs> Bazı şeyler zorlu olmuyor. Yapacak bir şey yok. Yalnız o hava soğuması fena sıkıntı. Heh, güzel hava soğumasını kraliçe gördü. Orada son pikselden. Ama bir çözüm yolu bulabiliriz. Şuradan duvar açarak kraliçemiz için diye düşünüyorum ben. Kraliçe oradan bence içeriye doğru artık girecektir. Ben öyle düşünmek istiyorum. Heh, güzel. Şimdi <clears throat> buradan bir koç daha lazım bize. Ama nereye gidiyorsun ya koç kardeş? Şu iç kısımdan açsana o duvarı bize. Ne güzel olurdu. Yok, iç kısımdan duvar açtıramıyorum koça ya. Şu belediye binası yoluna götürttüreceğim ama illa bu taraftan gidiyor. Aha, bu koç açar ama. Çok güzel. Belediye binasına gittik de gerçi belediye binası zaten yükseltmedeymiş ki adamın. Neyse, sıkıntı değil. Her türlüsünü okeyiz. Şurada bir tane öfke büyüsü. Şurada bir tane barbar kral. Şurada şampiyonun özelliğini, şampiyon özelliği kendisini atacağım. İki tane Pekka'mız var. Onları şuradan yallah yapmak istiyorum biraz. Şuradan şunları şöyle. Buradan bir öfke büyüsü atacağım. Koruyucuyu atmayı unutmuşum. Niye hiçbir fikrim yok. Hadi buradan yollayayım, o ikisini kurtarabilirim belki bir tanesini. Ah, kurtaramayacağım. Sıkıntı yok. Kraliçenin özelliği, her şeyin özelliğini kullanalım. Barbar Kral'ın da özelliğini basacağım. Zaten köyü güzel bir şekilde herhalde üçledik. Sıradan yiyebiliriz belki. O da sıkıntı değil zaten. Köyden alacağım ben aldım. Kupa kasma derdim de yok şu an için. Al bakayım onları. Şurada bir tane şey kalacak. Oğlum üsttekine vurmayı... Ha, o dekorasyon <laughs> pardon. Şunu bina zannettim, kazanı o kadar bina gibi duruyor ki. Güzel, %100 atmayı başardık. O zaman artık yükseltmelerle beraber devam edeceğim ben videoma. Yükseltmeleri beklene kadar ama ben bayağı saldırı atacağım, bilginiz olsun. Şurada bunun yükseltmesini bekliyorum. 2 saat 19 dakika hızlandırılmış bir şekilde bitecek birazdan. Hemen şu yükseltme bitsin. Klan oyunları ödüllerini toplamak için geliyorum. Hadi bakalım. Evet, yükseltmemiz bitiyor artık. Son bir dakikası kaldı, hatta daha kısa bir süre 10 katı hızlı olduğu için. Burada altın madenimiz 9. seviye yükseldi. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdi altın ürünümüzü harcamadan önce geri kalan bütün altınlarımı harcamak istiyorum.
Burada 9 seviye yapmışız. O yüzden 7 seviyeleri mümkün olunca 8 yapalım. 800 bin, 800 bin 600 kullansak daha iyi olur ama ya. 612 18 olmuyor çünkü. 18 çıkartabilir miyim? 60 bin altın bulamam. O yüzden şöyle yapalım. İki tane 800'lük yükseltme yapayım ben burada. Bizim için daha karlı olur diye düşünüyorum. 1600 olacak. Aynen öyle. Şuradan iki tane 800'lük altında yükseltme yapıyorum. Buradan altın mümkün olduğunca azaltmaya çalıştım. 140 bin altınımız kaldı. Buradan geliyorum. İnşaatçı altın ürününü kullanıyorum. Zaten şeyden geleceği için klan oyunları ödüllerinden. 5.5 milyon altınımız oluyor. Burada da o kalan altında gizli testi 4.1 milyona yükseltmeye bırakıyorum. Gayet güzel bir şekilde bir tane daha Tesla'mızı inşaatçı üstü kısmında inşaatçı üstü 9 seviyesinde maxlamış bulunuyorum. Özellikle şu yan köyü artık geliştiriyor olmak beni çok mutlu ediyor. Çünkü burada bayağı bir şey 9. seviyeye getirmeyi başardım. Yavaş yavaş da diğer küçük küçük şeyleri de getirmeye çalışıyorum. Umarım bir gün bu köyün tamamını max olarak görürüz diyorum. Ve klan oyunları ödülleri toplama kısmına geliyorum. Burada artık inşaatçı altın ürünü ve kahramanlar kitabını alıyor olacağım. İnşaatçı altın ürünü de alacağım hatta. Şöyle bunları seçiyorum. Ekstra olarak da kahraman kitabı ödülünü alacağım. Buradan ödüllerimizi topladık. Bu arada katıl butonu da yeni geldi. Katıl butonundan da 10 TL'niz varsa beni desteklemek isterseniz desteklerseniz çok mutlu olurum diyorum. Buradan güzel bir şekilde ödüllerimizi topladık. Görüyorsunuz zaten. Bari ekran görüntüsünü alayım. Şöyle güzel bir şekilde. Burada klan oyunlarını yapan bütün arkadaşlara teşekkür ederim diyorum. Ödüllerimizi topladık. Herhalde başka yapacağım bir şey kalmadı videoda diye düşünüyorum. Engel küreği falan filan var kullanma kısmı. Onları ben sonra hallederim. Onun dışında bu etkinlik kısmını merak ediyorsanız şu an 27 binim yaklaşık olarak. 30 binde falan bitiyormuş herhalde sanırsam. Öyle bir yorum okumuştum. Bunu da ben bitireceğim bugün, bilginiz olsun. Geri kalan kurabiyelerimi de harcayacağım. Neye harcadığımı da size bilgilendireceğim. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bu arada yeni yıla çok yaklaştı. Şimdiden yeni yılınız kutlu olsun. Pazar günü falan filan da video gelecek 18.00'da yılbaşından önce ama bir gün önceden ben yine yeni yılınız kutlu olsun diyeyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın 18.00'da yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.